While walking in the woods one day, Chris and Martin saw something strange. A little leaping lemur who liked to bounce and play. They followed their new bouncing friend, not knowing where this adventure would end. The animals were headed just around the bend.
Where are they going?
I don't know.
How do we get there?
Come on, let's go. Me and you and Zoboomafoo. Come along and see what's new. We're doing the things that animals do. New animal friends to see. Animal Junction's the place to be.
Elephants charging, baboons are leaping, wild dogs running and nobody's sleeping.
Me and you and Zoboomafoo. Come along and see what's new. We're doing the things that animals do. Me and you and Zoboomafoo. Come along and see what's new. At Animal Junction, we're waiting for you.
Zoboomafoo.
Bacakların dünyası.
Bacakların dünyası.
Hey Chris, hayvan buluşma noktasını görüyorum.
Neredeyse geldik.
Bu çok iyi çünkü bacaklarım neredeyse iflas edecek.
Hey! Botswana'da paraşüt yaptık.
Ve insan bacakları uzun yürüyüşlere elverişlidir ama bu kadarına değil.
Evet, biz Afrika vahşi köpekleri gibi bu kadar saat dolaşamayız. Bu uzun bacaklı vahşi köpekler hiç ara vermeden günde 32 kilometreye kadar gidebilirler. Evet ama bildiğim bir şey var. O da bacaklarımın yürümekten çok yorulduğu.
Bir de bana sor. Ey, duydun mu? Bu Zabu.
Hadi onu çağıralım.
Zabu!
Hey Zoboomafo!
Şu sıçrayan bacakların hareketlerine bak.
Zabu burada.
Ve bacakları hala hareket edebilecek durumda.
Hop, hop, hop. <laughs> Zabu, bacakların kaç sıçrayıştan sonra yorulmaya başlıyor söyle.
Bir şeyler yemeden asla konuşmayacak. Bakalım bugün neyimiz varmış. Dev bezelyeler. Hey, bacaklardan bahsetmişken dev bezelyeler baklagiller denilen bir bitki ailesinden gelir. Evet, baklagiller. Hey Zap, biraz baklagile ne dersin? He? Al bakalım. Bu bacaklarını güçlendirir.
Onları sevdi.
Evet.
Affedersiniz. Karnım çok doydu. Baklagilleri seviyorum. Bacaklarım için enerji veriyorlar. Artık sıçramaya sıçrayabilirim. Evet, sıçramaya devam ediyorum. Bir bakalım. Evet, 504. Evet, 504. 504 ne?
504 mü?
504 ile ne demek istiyorsun?
Ha, merhaba çocuklar. Bu yorulmadan ve başka yemek arası vermeden önce ne kadar sıçradığımın sayısıdır.
Ay.
İşte size göstereyim. 505, 506, 507. Bacaklarım benim hayatım. Şunu izleyin. Hayvan buluşma noktasının etrafında sıçrayacağım. Hop. İyi bir kalkış. İyi bir itiş gücü. Bir dakika durun. Çok kısa, çok kısa.
Hop! Ay.
Oh!
<laughs>
Ben havuza giriyorum.
İyi inişti Zabu.
Ah, hey, beni gıdıklayan bir hayvan var. Ah, acaba ne olabilir? Suyun içinde yüzen yuvarlak bir kafası ve bir kuyruğu var. Aa. Kafasında komik tipli şeyler var. Ama bacağı yok.
Who could it be? This animal who I did see. Can you help me guess this mystery?
O suda yaşayan bacaksız bir hayvan. Ne olduğunu biliyor musunuz?
Bakalım ne olabilir? Bir kaplan semender larvası.
Ah, bir kaplan semender larvası.
Kaplan semender larvası. Ama bacakları yok. Ha? Vay canına, aradığımız hayvan burada. Bacakları nerede? Onun sadece kafası ve kuyruğu var. Daha önce sadece kafa ve kuyruktan oluşan bir hayvan görmüş müydünüz? Bacakları nerede bu hayvanın?
Bacakları yolda geliyorlar Zabu.
Ha.
Onun bacakları henüz gelişmeye başlamadı.
Evet.
Ama çok yakın bir zamanda çıkmaya başlayacaklar. Aslına bakarsanız şu anda bile çıkma aşamasında. Oh! Gördün mü?
İki ön bacak. Tamamen büyüdükleri zaman neye benzeyeceklerini biliyor musun?
Evet, kaplan bacakları. İşte uzun çizgili bacaklar. Kaplan semender larvası için kaplan bacaklı olacaklar. Ona böyle deniyor değil mi? Kaplan semender larvası.
<laughs> Onun gibi bir şey.
Onun gibi bir şey.
Ha kaplan semender larvası için kaplan bacakları olacaklar. Harika. <laughs> Evet, bu doğru. Semender larvasının dört bacağı olacak ve onlar portakal rengi siyah çizgili ve tüylü olacaklar. Evet. Aynı kaplanlarınki gibi.
Onun gibi mi?
Vay canına, kaplanlar burada. Ve kaplan semender larvasının bacakları gerçekten harika olacak değil mi?
Evet, kaplan bacakları harikalar. Ve üç şey için yaratılmışlardır. Birincisi avlanmak için, ikincisi saldırmak ve sonuncusu da atılmak için. Şu bacakların işleyişine bakın. Öncelikle kuvvetli bacakları onda bir güç patlaması yapar. Arka bacakları onu öne doğru iter. Ön bacakları uzanıp topu yakalıyor ama top sönmeye başlayınca ön bacakları onu tutmaya devam ediyor.
Onu yeniden patlatıyor.
Kaplan bacakları harika bacaklardır. Ama harika bacakları olan tek vahşi kediler onlar değildir. Yani kabul etmeliyiz. Bacakların olduğu bir dünyada yaşıyoruz ve muhteşem bacakları olan diğer hayvanlar da çitalardır. Bacaklarıyla dünya üzerindeki en hızlı memelidir. Bacakları onu 6 metre kadar öteye iter ve saatte 110 kilometre hızla koşabilir. Yani otobandaki arabanız kadar hızlı. Tepeden aşağı inen bisikletinizden de daha hızlıdır. Ama bu hızla ancak kısa aralarla koşabilir. Sonra dinlenmesi gerekir.
Bakın burada kim var? Merhaba Zıpır.
Zabu, onun ince bacaklarını görüyor musun? Çok ağır değillerdir. O yüzden hızlı bir hayvandır. Bacaklar ne kadar hafif olursa kediler o kadar hızlanır.
Wow, çok etkileyici Zipper. Onun muhteşem bacaklarını görmek ister misiniz? Hı? Zipper, biraz ayağa kalkıp yürür müsün acaba? Senin muhteşem bacaklarını görmek istiyorlar da. Teşekkür ederim Zipper. Vay, uzun bacaklar. Koşmak ve sıçramak için uzun bacaklar. Hey, belki kaplan semender larvasının bacakları da böyle olur ha? Çitanınki gibi uzun bacaklar. İşte bu, evet. Ha, evet doğru. Semender larvasının uzun tüylü ve benekli bacakları çıkacak ve rüzgar gibi koşabilecek. Evet. Ha, böyle küçük bir hayvandaki o uzun bacakları görmek çok ilginç olacak.
Evet öyle. Ama ben onun o kadar uzun bacakları olacağını sanmıyorum. Sence Zabu'ya bir ipucu versek mi?
Hayır, bunu yardımınız olmadan bulmalıyım. Cevap tamamen bir maymundan gelmeli. Bunu kendim çözmeliyim. Evet, kendim çözmeliyim.
Kolay gelsin.
İşte bu. Senin bir kırkayak gibi bir sürü bacağın olacak.
Yani onun 200 tane böcek bacağı olacağını mı düşünüyorsun?
Evet. Vay.
Vay, bacakların dalgalanışına bakın.
Evet, dalgalı bacaklar. İşte bu. Semender larvasının kırkayak gibi tam 200 tane bacağı olacak. Bir sürü dalgalı bacak. Sanırım olayı çözdüm. Merhaba koca ayak.
Ya da belki zıplamak için bacakları olacak.
Aynı kangurununki gibi bacaklar. Harika.
Senin kanguru bacakların olduğunu düşün. Bacaklarını yan yana koy ve zıpla. İşte oldu. Kangurular zıplarken her zaman bacaklarını bir arada tutarlar.
Zıplayan kardeşler. Kanguru bacakları harikalar.
Kanguruların kuyrukları kaslarla doludur ve bu çok önemlidir. Kangurular pek çok sefer kuyruklarını üçüncü bir bacak gibi kullanırlar. Onu yürümek, zıplarken dengeyi sağlamak ve kickbox yaparken üzerinde durmak için kullanırlar. Neredeyse unutuyordum. Kickbox, kanguruların bacaklarıyla yapabildikleri başka bir şeydir.
Pekala, bir bakalım kanguru ne kadar uzağa zıplayabiliyor. Ay, ne kadar da iyi değil mi? Bu gayet güzeldi. Pekala Chris.
Tamam, sıra bende.
Harika bir zıplayış Chris, harika.
<laughs> Bir kangurudan daha uzağa zıpladım.
Evet ama koca ayak sadece bir yavru, öyle değil mi?
Haklısın Zabu. Koca ayak yetişkin kızıl bir kanguru olduğunda 6 metreden daha uzağa zıplayabilecek.
Ha. Vay canına, bu çok uzak bir mesafe ve işin sırrı bacaklarda değil mi?
Evet, bu gerçekten de uzun bir zıplayış. Ne kadar uzak olduğunu görmek ister misin?
Tamam.
Pekala, buradan başlayalım.
Hadi ölçelim.
Evet. Bir daha. Ve işte bu kadar.
Vay canına.
Harika değil mi?
Bu çok uzun.
Vay.
Hayvan buluşma noktası kadar.
Yetişkin bir kızıl kanguru o uzaklığa zıplayabiliyor.
İnanılmaz.
Tamam.
Sen bu konuda ne düşünüyorsun?
Elbette semender larvasının zıplayan kanguru bacakları olacak. Bunu neden daha önce ben düşünemedim ki?
Çünkü daha önce kaplan bacaklarını düşünüyordun.
Ve sonra çita bacakları olduğunu söyledin.
Kanguru bacakları da.
Evet, mesele de bu zaten. Bir türlü karar veremiyorum. Bir sürü bacak var.
Kalın ve ağır gergedan bacakları.
Uzun, ince, hızlı bacaklar.
Hızlı ve tüylü tarantula bacakları.
Bütün bu bacaklar bana Phoebe ve onun ilginç bacakları ile ilgili Zabulent'teki bir hikayeyi hatırlattı. Evet. Ben yine bir gün sıçrayıp duruyordum. Sıçradım, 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 sıçradım ve sonra birdenbire Narçi ile karşılaştım. Oh! Merhaba Narçi.
Merhaba. Merhaba Zabu. Seni görmek harika. Kıbıl meyvesi topu oynamak ister misin? Hadi gel oynayalım.
Tabii dedim ve oynamaya başladık. Ben topu Narçi'ye atıyordum ve o da bana atıyordu. Hop, hop.
Zabo şunu yakala.
Tamam.
Geliyor. Yakala Zabo. Hop.
Oo, oh. Olamaz.
Oo. Bu bizim tek topumuzdu. Şimdi nasıl oynayacağız?
Ve sonra birdenbire top bize geri geldi. Bu nereden geldi böyle? Kim attı bunu?
Evet, topu kim attı?
Hiç kimse.
Hiç kimse. Tamam o zaman. Kim attı?
Ben attım.
Ben de kim?
Benim.
Evet, ama sen kimsin?
Ben Phoebe'yim. Onu ben yakaladım.
Aa, Phoebe.
Merhaba, merhaba.
İşte Zap orada.
Aa, evet.
Phoebe'nin uzun bacakları top oynamak için harikalardı. Ve bizimle oynadı Phoebe dedim.
Aa, çok isterim Zabu. İşte. Hop.
Hop hop, at bakalım. Bana Phoebe'ye. Hop, çok güzel.
Hop. Evet, atıyorum.
Ve oynamaya başladık.
Hop.
Top her suya düştüğünde Phoebe onu bize geri atıyordu. İşte bu kadar.
Bu harika bir hikayeydi Zabu. Bize daha çok hayvan bacaklarından bahsetti. Su altı bacaklarından. Ahtapotun dokungaçları mesela, onun bacaklarına dokungaç denir ve o dokungaçlar hareket etmeleri içindir. Ve tabii aşağılardaki yerlere de tutunmaları için.
Yengeç bacaklarını da unutmayalım. Onun değişik şeyler için değişik bacakları vardır. Arka bacakları yürümek ve yüzmek içindir. Ve ön bacaklarında da korumak için kıskaçlar vardır.
Harika bir şey duymak ister misiniz? Balina ve bu yunuslar gibi bazı su hayvanlarının bacak yerine kullandıkları yüzgeçleri ve kuyrukları vardır. Yunuslar denizlerin en göze çarpan ve en sevimli hayvanlarındandır. Ayrıca isimleri de çok özeldir.
Evet, bacakların dünyasında yaşıyoruz ama hala kaplan semender larvasının nasıl bacakları olacağını bilmiyorum. Ve kendimi bacak gibi hissetmeye başladım ben.
I feel different, not the same. This kind of feeling I can't explain. There's only one thing that I can do. I feel leggish. How about you? Leggish. I feel leggish. Leggish. I'm a leggy, leggy lizard with a long tongue, too. Woohoo! <laughs> Look at all these legs. Leggish!
Etrafta bu kadar bacak olunca kaplan semender larvasının nasıl bacakları olacağı konusunda kafam daha çok karıştı. Bana bir ipucu gerekiyor.
Ördek!
Ördek mi? Aa, ördeğinki gibi bacaklar mı? Ördek. Hı. Bu doğru, belki de semender larvasının aynı ördeklerinki gibi bacakları çıkacaktır. O suyun içinde yaşıyor. Olabilir. Pedal gibi olabilir bacakları, değil mi?
Hayır, ben ördek dedim.
Evet.
Yani gelen ördek gibi.
Yani ördek geliyor gibi mi?
Hı?
Evet, onun gibi bir şey.
Evet. Ördek!
Ne?
Biri geliyor!
Ördek!
O anlamda ördek diyorlarmış. <laughs> Ha, yapışkan ayak merhaba. Ayakların her yerde başıma yapıştıklarını hatırlayabiliyorum. Neden bu kadar sıkı tutunmak zorundasın ki?
Çünkü yapışkan ayak gibi alaca doğanların çoğunun bacakları güçlü yaratılmıştır.
Ve doğanların kuvvetleri bacaklarından gelir. Bacakları çok güçlüdür.
Vay bacaklar.
Aa, görünüşe göre Amy harika hayvan bacakları bulmuş.
Aa! İşte uzun bacaklı örümcek. Canı yanmaması için onu kımıldatsak iyi olacak. Bu sekiz bacağı gördüğünüzde onun uzun bacaklı örümcek olduğunu anlarsınız. Onun yürüyüşünü seyretmek harika bir şey. Bazı örümcekler onlara dokunduğunda seni ısırır ama uzun bacaklı örümcek ısırmaz. O ısırmaz ama bazen ortaya kokulu bir sıvı salar. O zaman bir kuş onu yakalarsa ağzının içi pis kokularla dolar. Bizim de uzun bacaklı örümcek gibi sekiz bacağımız olsaydı ne harika olurdu, öyle değil mi?
Bir sürü uzun bacak görmek ister misin? Ne düşündüğümü biliyor musun?
Ne düşündüğünü biliyorum. Afrika!
Pekala.
They're going to the closet. They're going on a trip.
Ya şimdi ya da hiç.
Hadi çocuklar.
To grab their stuff and split.
Hey hey, tamam.
Hey, tamam. Ha, dur dur dur.
Dikkat, dikkat et.
Hayır, hayır, yapma. Hayır, hayır, hayır.
Hadi gidelim.
Gidiyoruz.
Going on a cool adventure and they don't know what's in store. They're coming from the closet and they're headed out the door.
Hoşça kal Zap.
Güle güle çocuklar. Siz yokken ben de kaplan semender larvasından nasıl bacaklar çıkacağını bulmaya çalışacağım.
Eğer muhteşem bacaklar ülkesini görmek isterseniz...
Afrika'ya gelin.
Bacaklar iş başında.
Zürafalar uzun bacakları sayesinde koşarken uzun adımlar atarlar.
Bak suyun içinde ne var? Siyah kanatlı balıkçıl. Uçan kuşların bacaklarına bayılıyorum. Diz birleşim yeri aslında onların diz kapakları. Gördün mü? Onu bir de kendininkiyle karşılaştırsana.
Flamingolar da uçan kuşlardır ve uzun bacakları sayesinde suyun içinde çok kolay bir şekilde yürüyüp yiyecek arayabilirler. Karides gibi deniz böceklerini yerler. Ne kadar çok karides yerse rengi de o kadar pembeleşir. Su aygırları ağaç kütüğü gibi bacaklara sahiptir. Bakın, o bacaklar 3 ton ağırlığa kadar kaldırabilir.
Gergedanlar da az değildir. Onların bacakları da ortalama 1 ton taşır. Ve bir sürü de su içmelidirler.
Fillerin bacakları en çok yük taşımak zorunda olandır. Yaklaşık 5,5 ton kadar. Benekli sırtlanlara gelince bu bacaklar ağaç dalına benziyor. Bacaklar size hayvanlar ve onların hayat biçimleri hakkında fikir verir.
Ve pek çok hayvan için bacaklar hayati önem taşır. <laughs>
Hoppa! Beni yakaladı. Şimdi bir impalanın nasıl bir şey olduğunu anladım. İmpalanın bacakları onun için her şeydir. Pek çok düşmanından kaçmak için koşmak zorundadır ve eğer bacaklarına bir şey olursa bu hayatının sonu demektir. Vay. Ve impalalar sadece hızlı koşmaz, aynı zamanda kütüklerin ve uzun otların üzerinden rahatça zıplayabilir.
Bunu denemeliyim. Hoppa!
Ben de. İmpala gibi koşmak için zikzak yapmalısın.
Ve sıçrayıp zıplamalısın.
Ve itmelisin. Chris, bu uçan ayaklara yetişmek çok zor.
Biliyorum ama daha hızlı olmalıyız.
Sürünün en yavaş hayvanı hakkında ne derler bilirsin.
Evet. Ama bir fikrim var. Eğer Impala'nınki gibi koşan, zıplayan, zikzak yapan yüksek itişli bacakların nasıl olduğunu öğrenmek istiyorsan bu şekilde düşünmelisin.
Bizim impala olduğumuzu ve bu tekerleri de bacaklarımız olduğunu düşün.
Ve düşmanımız peşimizde.
Şimdi de tekerleklerimiz birdenbire kaybolursa ne olacağını düşün.
Aa.
Oh.
Martin, aslanlar.
Oh. Avlanma zamanı. Geliyorlar.
Oh hayır. Keşke gerçekten bacaklarımız olsaydı.
Evet, şimdi impalalar ve ceylanlar için bacakların neden o kadar önemli olduğunu anlayabilirsiniz. Evet, ceylanlar buradan kaçmak için bacaklarını kullanabilir. Peki biz ne olacağız? Buna ne dersin?
Şimdi de impala bacaklarımızın yeniden ortaya çıktığını düşünün.
Evet. Aa, evet.
Evet.
Bacaklar hayattır.
Bacaklar hayattır. Pekala bacaklar, bizi eve götürün.
Acaba şimdi kiminle konuşuyor?
Hadi bakalım.
Yakında burada olacaklar. Aa, işte bakın geldiler.
Zabun, ne yapıyorsun orada?
Benekli, uzun vücutlu, kısa bacaklı arkadaşlarımla takılıyorum. Bu Martin ve Chris. Çoğu zaman iki bacak üstünde yürürler. İnanması güç ama doğru. Biliyor musunuz? Onların üzerine kaşınma tozu dökersen bütün bacaklarıyla kaşınmaya başlarlar. Pek çok hayvan kaşınmak için bacaklarını kullanır. Herkesin farklı bacakları var. Merhaba.
Hayvan buluşma noktasını sevdin mi? Ha, harika. Sevmiş görünüyorsun. Evet. Burası pek çok farklı tırmanıcı ve koşucuyla doludur ve her hayvanın farklı bacakları vardır. Aa, oynamak mı istiyorsun? Tamam, peki gidelim. Şu kısa küçük bacaklara bakın hele. Harika.
O bacaklar oldukça kısa ama hareket edebilir.
Harika fikir. Hadi hepimiz bacaklarımızı kullanalım. Ben benimkilerle koşup tırmanacağım.
Şu kısa tırmanan bacaklara baksanıza. Bu bir cenet. O muhteşem bir tırmanıcıdır. Ağaçlar arasında çok kolay bir şekilde hareket eder. Bunun bir sebebi de geri çekilebilen pençeleridir. Ağaca tutunmak istediğinde tırnaklarını çıkarır ve onlara ihtiyacı olmadığında da geri çeker. Cenetlerin çok iyi bir dengeleri vardır. En ince ağaç dalında bile yürüyebilirler. Gözlerinin etrafında oldukça belirgin bir iz vardır. Onlar geceleri dışarı çıkarlar. Yani karanlıkta çok iyi görebilirler. Pek çok gece hayvanı gibi içeri daha çok ışık alması için gözleri büyükçe yaratılmıştır. Bu cenet harika bir hayvan ve ona benzeyen bir hayvan daha vardır.
Binturong popcorn. Ay, tabii o biraz daha ağırdır. Ay. Ah. Binturong ve Cenet daha çok Afrika ve Asya'da yaşayan hayvanlar grubundandır. Ve aynı Cenet gibi Binturonglar da zamanlarının çoğunu ağaçlarda geçirirler. Onlar birbirlerine çok benziyorlar. Birbirine benzeyen tırmanma bacakları vardır ama pek çok da farklılıkları vardır. İlk olarak o tamamen siyahtır ve hiç beneği yoktur. Şu pençelere bakın. Bunlar uzun pençeler ve geri çekilebilen türden değiller. Bu iki hayvanın diğer bir benzerliği de uzun bıyıklarıdır. Ama biliyor musunuz? Binturongların cenetlere göre tırmanma konusunda bir farklılıkları vardır. Kuyrukları. Onun kuyruğunun bir yerlere tutunabilme özelliği vardır. Bakın.
Bu başka bir bacağının olması gibi bir şey değil mi?
Bunu kabul etmeliyiz. Şuna bakın, uyumak için bir yer arıyor. Burası rahat mı popcorn? Pekala, sen orada takıl. Ben biraz yoruldum. Belki biraz kestirmek iyi fikirdir. Ay. <laughs>
Hey durun. Ben bacakları seviyorum ve araştırmaya da devam edeceğim. Ama bilmem gereken çok önemli şeyler var. Larvanın bacakları çıktı mı diye bakmam gerekiyor.
Bakalım kaplan semender larvasının durumu neymiş?
Onun ne tür bacakları çıkmış? Çıkmamış. Hala hiçbir şey görünmüyor.
Kaplan semender larvasının bacaklarının çıkması birkaç günü alır. Ve yetişkin bir semender olması için de oldukça uzun bir zaman gereklidir.
Evet, bu bütün bir yazı alır.
O kadar bekleyemem. Bu akşam Madagaskar'a geri dönmem gerekiyor.
Bazı şeylerin olağandan hızlı olduğu hayvan buluşma noktasında olmamız çok iyi bir şey değil mi?
Ha,
Şuna bakın. Bir semender önce hayatta yumurta olarak başlıyor.
Hı.
Bir ay kadar sonra suda yumurtadan çıkıyor.
Ha.
Balıklar gibi solungaçlarıyla nefes alıyor. Şu anda gördüğümüz gibi balıklardaki gibi solungaçları içeride değil vücudunun dışında duruyor. Şu tüylü şeyleri gördün mü? Onlar solungaç.
Vay canına.
Gittikçe daha da büyüyor. Ve çok kısa bir süre sonra bacakları çıkmış olacak. Birkaç ay sonra sudan dışarı çıkıp kısa sürünen bacaklarına ihtiyacı olduğu karaya ayak basacak.
Kısa görünen bacaklar. Gerçekten çok güzel bacaklarım var Kaplan Semender. Ben bacaklardan çok iyi anlarım çünkü.
<laughs>
Ve bu bacaklar bir kaplan semenderin hayatı için oldukça önemlidir.
Çünkü semenderler yer altında yaşarlar ve eğer yer altında yaşıyorsan kısa bacaklara ihtiyacın olur. İşte böyle.
Vay.
Aa, bakın kazmak için bir yer arıyor.
Evet.
Yer altına gidiyor. Kaplan semender yer altına girdiğinde kısa bacaklarıyla tüneller kazıp onların arasında sürünür. Bu bacaklar yer altında yaşayan semenderler için harikadır ve ihtiyaçları olan yiyeceği de yer altından sağlarlar.
Hı. Yeme şekli bana Zabulent'te olan bir şeyi hatırlattı. Ben yine bir gün Zabulent'te sıçrayıp duruyordum. Sıçradım, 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 sıçradım. Sonra bir şeye çarptım. Ve o yerden kafasını çıkartana kadar kime çarptığımı ben bilmiyordum. Bu şehriye kökü yiyen Vigi'ydi. Hey merhaba Vigi dedim.
Merhaba Zabı, konuşamam.
Merhaba.
Biraz daha şehriye kökü yemeliyim. Aa, evet, bir tane daha yemem lazım. Aa, evet. Evet, bir tane daha.
Vigi bütün şehriye köklerini bulup yiyordu.
Hop.
Hadi Vigi. Sonra bir şehriye kökü buldu ama o bir kök değildi. O yavru Zabumafuzor'du.
Merhaba Vigi. Oynamak ister misin? Oh, oh.
Vigi şehriye kökleriyle o kadar dolmuştu ki tek yapmak istediği yavru Zabumafuzor'un üzerinden tekrar tekrar kaymaktı. Hop!
Oh, oh, oh.
Böylece bütün gün yavru Zabumafuzor'un üzerinden kaydık.
Ay, atla Zabı.
İşte bu kadar. Hop!
Atla.
Aha.
Oh,
Hop!
Bacaklarla dolu bir dünyada yaşıyoruz.
Hop! Hop!
This animal is a friend of mine, from the tip of his nose to his funny behind. All the friends that we met today are special in their own way. We've all got different names, but we're really all the same. Thanks for dropping by, we're glad you came. These animals are friends of mine. They jump and swim, crawl, fly and climb. One more thing we have to say, go
Bir hayvanı dost edinin.
Bir hayvanı dost edinin. Hey hey!
Pekala bacaklar. Beni evime götürün bakalım.
Güle güle dostum.
Hoşça kalın.
Şu bacakların sıçrayışına bakın.
Evet, bacakların canlılar için çok önemli olduğunu öğrendik.
Herkese güle güle.
Sonra görüşürüz.
Merhaba, benim adım Eli ve bu da Rosie.